Doruk. Şimdi gel buraya. Başlatıyorum. Güzel. Devam. 500'lük bastım bu arada. Tüm param gidecek ama olsun. Devam. Devam. Uno oynayacağım. Ay şey enayi kartları geldi gördüğünüz gibi. Hay. Reverse.
Reverse.
Ne dedim oğlum ben ya, ben bir şey demek istemiyorum.
Blue.
Hayda. Reverse.
Reverse.
Ama bir şey demek istemiyorum abi yani. Yapacağım bir şey yok yani. Çok Sigma'yım anlamadım ki. Yani, ay abim abim masmavim.
Reverse.
Ay abim abim masmavim. Dım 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 dım. Hadi ya, hurry up. Nerede lan?
Yellow.
Buradaymış. Hayda hayda hayda.
Reverse.
Hayda, teşekkür ederim.
Uno.
Hayda, Uno'yu bastım.
Reverse.
Hayda, kaybettik, teşekkürler. Lan ne. Ben bu arada küserim. Mavi çıktı, kötü. Kaybettim ya, ileri görebilirim. Basit. Lan kart çek Allah aşkına. Yes. Güzel güzel güzel. Şu an kaç? 11. Eksi 11'deyiz. Bu adam hangisi kazanacak hiç bilmiyorum. Ah, basma. Basma. Lan olayım, basma ya. Basma abim. Tamam, güzel güzel güzel. Nice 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 nice. Nice. Yapma. Teşekkür ederim. İyi, iyi.
Draw two.
Hayda, bu, bak bu olmadı mesela. Bu olmaz. Allah, çok güzel ilerledik. Bu ne lan?
Skip.
Hayda, bu ne oğlum?
Skip.
Hayda, bu ne oğlum?
Uno.
Adam Uno'ya bastı ama. 4 gelsin, full 4.
Yellow.
Ha, yellow, ona da sokayım sana. Küserim bu arada ya. Onu atmasaydın şu an bir şey olmayacaktı. Adam 1 ile 2 yani. Abi osurayım senin gibi kafaya da ya. Eksi 26 ne abi? Tüm parayı kaybettik.
Don't stop now.
Sonuncu ben miyim? Lan. Şey ya. Claim. Abi görüyorsun ya. 324. 100 bas. Şans yok ya, şans. Adamlara artı 4 falan geliyor. Bize ne geliyor? Osurduklarım ya. Adrian sen kimsin oğlum ya?
Osurdum. Şunu şuraya alayım da yüzü gözükmesin. Uy. <laughs> Desteğe bakar mısın? Desteğe bakar mısın ya? Mükemmel bir şey.
Skip.
Oh ne diyor ya lan? Git. Adrian.
Draw two.
Fuck is man going on man? God damn man. Öyle değildi, pardon pardon.
Skip.
Yanlış cümleler kuruyorum, ben affedin. Çok kolay, çok kolay oyun. Ez yani. Burada şey yapacağım. Ne yapsam? Ya yaptık. İyi.
Yellow.
Tamam, yellow yaptım. Reverse varsa reverse.
Skip.
Reverse. Reverse.
Uno. Yellow.
A, challenge yapacak.
Draw four. Draw four. Red.
Ne yapalım? Adama artı 4. <laughs> Eksi 167 yaptım. Adrina da yapacaktım da işte gelmedi adam.
Super duper.
Yapacak bir şey yoktu hocam. Ben de fazla kasmıyormuş. 400 basacağım. Ya o şarj %100, bir de Sinan Kuzucu çözeceğim. Üf, üstüne mükemmel ya. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. He, bir de şey söyleyeceğim size. Çok böyle videolar gelmeyecek yani, böyle bu videoyu çok zor bulursunuz. Zaten bir tane vlog çekmeyi düşünüyorum da. O da çok zor olacak bence ya. Çok bitiremeyeceğim.
Reverse.
Aa, yapamayacağım yani. Bu uzun zaman olacak ya da hiç yapmayacağım. LGS'den sonra yapacağım büyük ihtimal.
Reverse.
Tamam ya, hadi sordum ya. Öyle yap orada. Ya zaten gelse gelmese zaten oyun 3 dakika sürüyor. Bum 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 bum. Bas. Şapur şupur şipini. Şapur şupur. Şapur şupur. Şapur şupur.
Red.
Hayda, 5 dakika kalmış video bitmesine abi. Kırmızı mı? Çok teşekkür ederim.
Skip. Draw two.
Bir daha onu at var ya şimdi. Böyle böyle. Hı, tamam sağ ol. Of. Ben de acıktım. Oruçlu olanlar like atsın he. Bu arada boğazım da çok kötü ağrıyor. Konuşmayacağım bu videodan sonra.
Abi, lütfen lütfen artı 2 artı 2 atma.
Skip.
Çok şanslıyız. Aşırı şanslıyız.
Fatih.
Efendim Keremcan.
Skip.
Orada nereye koydun?
Hatırlamıyorum ki, ben bir yere koymadım S4'ü, sen hep bakıyorsun. Bu arada Keremcan'a like atmayın, çok kötü.
Ya video mu çekiyor?
Yo.
Aa, çekiyor ya.
Reverse.
Ne?
Evet, orada yazıyor.
Olsun.
Reverse.
Lassie çok sağ ol. Hadi hadi. Kimde, bende değil.
Green.
Kim attı mavi?
Draw four. Uno. Skip.
Oynasan oynamayacağım.
Skip.
Boom.
Red.
Ace. Ace de kolaydı. Benim tüm düşmanlarım köftemi
Super duper.
Kolaydı ya. Neden bu kadar kolaysınız? Ya ben kapatıyorum, hadi like atmayı, abone olmayı.